Fırında pişireceğiniz bir yemek çok büyük değilse artık airfryer'a geçme zamanı. Çünkü airfryer ön ısıtma istemiyor. Çok daha az enerjiyle ve yarı zamanda yemeği pişirebiliyor. Hem de hazne küçük olduğu için çok daha küçük alan ısıtıyor. İlla fırında yapacaksanız da fırının içindekine camdan bak. Her açtığında yüzde yirmi sıcağın dışarı çıkacağını bil. Buzdolabının içinden bir şey alıp kapağını açık bıraktırdığınızda bütün soğuk hava dışarı çıkar ve çok ciddi enerji harcanır. Mümkünse buzdolabının arkası üstü biraz boş olsun. Buzdolabının etrafı kapalıysa çok daha fazla ısınır ve çok daha fazla enerji harcar. Peki bulaşık yıkarken ne yapıyoruz? Önce sıyırıyoruz, makinemize koyuyoruz. Fairy kullanıyoruz, kısa programı kullanıyoruz. Oh, tertemiz oluyor. Yıllarca mutfağımızda bu halojen ampulleri kullandık. Artık ledleri var. sekizde bir, dokuzda bir bayağı çok daha az enerjiyle aynı ışığı çok daha uzun süre kullanabiliyoruz. Standby modunda olan elektrikli aletleri kapatın. Çünkü sadece bu haliyle otuz ila yetmiş kilowatt senede ekstra elektrik harcıyorlar.